Sürgülü bir versiyon mevcut. Bu sürgülü versiyonu başlangıç olarak sürgülü olarak başlayabilirsin. İlerleyen süreçte dilersen önü açık bir makine full otomatiğe doğru da çevirebilirsin. O yüzden benim Ravaş'ta <laughs> sevdiğim makinelerden bir tanesi. İleri dönük bir makine. İleri dönük bir makine olduğu için de genelde müşterilerime bundan tavsiye ediyorum. Şimdi birkaç tane sarım yapalım. O esnada makinemizi görelim. Dediğim gibi bu Marlboro özel yapılmış bir makine. Kalıbı da ona göre yapılmış bir makine. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi şimdi bazı piyasada makineler mevcut. Yalnız bu makineler biraz devşirme makineler. Şimdi Marlboro'nun ölçüsü farklıdır. Kalın makinenin ölçüsü farklıdır. Slim'in makinesinin ölçüsü farklıdır. Yani bu üç tip modeli hepsinin kendine has kalıpları olmak zorunda. Aksi halde kalından devşirme sadece sifle ağzını değiştirerek veya farklı kombinasyonlar ekleyerek bir kalın makineyi silime çeviremezsin veya slim makineyi de kalına çeviremezsin. Bu sebepten ötürü dediğim gibi her farklı ölçüye farklı kalıp yapmak zorundasın. Eğer ki makinenin randıman vermesini istiyorsan.